Bu ses...
Yenge geliyorum. Beni arayıp durmayı bırak.
Az önce bir ses duydum sanki. Kim o?
Ragini? Bu saatte ne yapıyorsun?
Şey, gündüz burada bilekliğimi düşürmüştüm de onu arıyordum.
Ne? Bir saniye. Ne zaman dışarı çıktın?
Gündüz çıktım. Her dakika ne yaptığımın raporunu mu vereceğim artık sana?
Heh, hayır, hayır. Öylesine sordum aslında. Aslında demek istediğim şuydu. Bu karanlıkta onu onu bulamazsın ki. Şimdi içeri gel. Sabah birlikte ararız. Hı? Hadi.
Yine o ses. Lakshya Ragini, siz misiniz? Peki bu arada bu saatte dışarıda ne yapıyordunuz?
Şey aslında karım bilekliğini düşürmüş. Zavallı onu arıyordu. Aa, Ragini şey ben gidip duş alayım. Bana kahve getirir misin lütfen? Aa, ve de yemek.
Getiririm.
Siz romantizminize devam edin. Ben yatmaya gidiyorum.
İyi geceler.
O kim? Nedir bu? Parinita yenge yirmi bir kere aramış.
Alo Ragini.
Yenge ben Swara.
Sen laftan anlamıyor musun? Bebek töreninde Ragini'ye yaptıklarından sonra hangi yüzle hala onu arayabiliyorsun? Bak yenge, bununla eline ne geçti bilmiyorum. Ama eğer bir daha kız kardeşimi üzmeye kalkarsan seni buna pişman ederim. Sakın dedim. Anladın mı? Ve şunu da söyleyeyim yenge. Bir daha asla kardeşimi aramaya kalkışmayacaksın. Ragini, yengemden korkmana gerek yok kardeşim. Sana bir şey yapamaz. Hı? Git hadi. Laksh'ya yemeğini götür. Ve yarın annemle babamın yanına gidelim. Kaşmir'e gidiyorlarmış. Ben yatıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.